Merhaba arkadaşlar. Orijinal Yayınları'nın iki bin yirmi iki için hazırlamış olduğu Soru Bankası'nın eşkenar üçgen test üçü ile devam edelim. Şimdi birinci sorumuz diyor ki A B C eşkenar üçgen olarak verilmiş. E, çevresi yirmi dört kök üçmüş. Çevresi yirmi dört kök üç ise yirmi dört kök üçü üçe bölersem sekiz kök üç olacak bir kenarı. Burası sekiz kök üç. Şuradaki açı on beş derece olarak verilmiş. A D D B'ye eşit. Bunlar birbirine eşit. Hatırlarsınız bunların eşit olması bize çok şey kazandırıyordu. Şuradan hemen C'den arkadaşlar D'yi birleştirmemiz yeterli olacaktı. Şurası doksan derece. Buradaki açılar otuz otuz bölünür. Buradaki açı altmış derece. Buradaki açı aynı şekilde altmış derece. İki iç açının toplamından burası yetmiş beş derece. Şurası da yetmiş beş derecedir. doksanın karşısı sekiz kök üç ise otuzun karşısı dört kök üç. altmışın karşısı kök üç katı on iki olarak bulunuyor. E burası da o zaman on iki oldu. Çünkü ikizkenar üçgen çıktı. Tamamına da sekiz kök üç demişsek sekiz kök üçten on ikiyi çıkartırsam cevabımız bulunur. Evet, geçelim bir sonraki soruya. Güzel bir soru, değişik bir soru arkadaşlar bu da. Ee, şöyle bakıyorum hemen. A D D E'ye eşit verilmiş. Şunlar ikisi birbirine eşit. altmış derece olarak verilmiş bize. Hmm, ne yapabiliriz burada? E C uzunluğunu sormuş bize arkadaşlar. Hemen işlemimize başlayalım. Şöyle çizdiğimde bakın. Şuradan bir e, doğru çiziyorum. Ne çiziyorum? Aslında şuna paralel çizmiş oluyorum. Buna paralel çizersem bakın. Buna paralel çizersem şuradaki açı altmış derece olur. Aynı zamanda bu ikizkenar üçgenin de dikliğini çizmiş olurum. Şu şekilde birbirine eşit olur paralel çizdiğim için. Bu da doksan derece oldu. O zaman burası üç, burası da üç olacak. Bu durumda arkadaşlar hem ikizkenarı iki eşit parçaya böldük hem de burada yeni bir eşkenar üçgen oluşturmuş olduk. altmış derece, bir kenarı sekiz ise bir kenarının sekiz olabilmesi için x'e beş birimlik bir parça kalacaktır. Evet. Bu şekilde çözmüş olduk. Üçüncü soruyla devam edelim. Üçüncü soru, dikkat ettiyseniz yine eşitlik var. Şu B D'yi birleştireceğiz kesinlikle. Bakalım böyle mi diyor. Eşkenar üçgen altmış derece burası. Şurası altmış derece. Şuradaki açı e, kırk beş derecelik bir açı geliyor. Şuraya yine kırk beş derecelik bir açı geliyor. Buradaki açı yüz altmış beş, on beş derecelik bir açı kalıyor arkadaşlar buradan. Bundan sonra dediğim gibi şunu birleştirmek lazım. Birleştirdiğimizde bir şeyleri daha net görebiliriz sanıyorum. Burası doksan derece. Tamamı yüz beş olduğu için şu aradaki açıya on beş derecelik açı kalıyor. on beş, on beş, şurası otuz dereceydi zaten dik geldiği için. Mecburen bununla da bu eşit çıkmış oluyor. dört kök üç çıktı. Bundan sonra artık korkmuyoruz. Soru çıktı demektir. doksan, otuz, altmış üçgeni. altmışın gördüğü dört kök üç ise otuzun gördüğü dört, doksanın gördüğü de burası sekiz birim olarak bulunmuş olur.
Geçtik. Geçtik bir sonraki, yani dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Dördüncü sorumuza şöyle e, bir şey diyelim. E, eşkenar üçgenleri verilmiş. B K eşit L D demiş. B K, B K uzunluğu şuradaki uzunluk L D uzunluğuyla aynı demiş arkadaşlar. E, F K uzunluğu altı. F K neresi? Şurası altı. Şuradaki uzunluk da altı olarak gelmiş. E D uzunluğu sekiz. Kırmızı ile sarı renk birleştiğinde turuncu, mavi ile sarı renk birleştiğinde yeşil olarak ortaya çıktığına göre turuncu bölgenin alanının yeşil bölgenin alanına oranı nedir diye soruyor. O zaman zaten bunlar eşkenar üçgenler olduğu için ortada şu oluşanlar da eşkenar üçgen olmak zorunda. Açılarını yazarsanız çok rahat görürsünüz bunu. Bundan sonra ne işlem yapacağız? Ee, şurası altı birimdi. Hmm, nasıl söyleyelim? Nasıl başlangıç yapalım? Ee, şöyle diyelim arkadaşlar. Buradaki parçaya x desek şuradaki altı eksi x olacak. Şuranın tamamı sekiz olduğu için şurası iki artı x olmalı ki sekiz olabilsin. Şuranın tamamı on olduğu için buradaki uzunluk da on eksi x olacak. Bu ikisinin birbirine eşit olması demek on eksi x ile iki artı x'in birbirine eşit olması anlamına gelir. Bunu sekiz olarak buraya atarım. Eksi x'i de buraya iki x olarak atarım. X değerimizi burada dört olarak buluruz. X'i dört bulduysak turuncu üçgenin bir kenarı dört çıkmış oldu. E, burayı dört bulduysak buranın da çevre, e, yarısı bu çıkmış oldu. Şöyle yaparsak eşkenar üçgenlerin alanları turuncunun yeşile oranı dördün karesi kök üç bölü dört bölü e, ikinin karesi kök üç bölü dört. Aslında kök üç bölü dörtleri birbirine götürdüğünüzde on altı bölü dört gelmiş olacak. on altı bölü dörtten de arkadaşlar cevabımız dört olarak bulunur. Zaten benzerlik oranlarından da aslında yapılırdı ama bunun e, benzerlik henüz işlemedik. E, şu şekilde eşkenar üçgenin alanını bildiğimiz için bunu yapıyoruz. Normalde bu sorular eşkenar üçgenin alan konusundan sonra da verilebilirdi. E, ama eşkenar üçgenin alanı her zaman karşımıza çıktığı için a kare kök üç bölü dört. Onun için bunu da burada e, verilmiş bir iki tane alan sorusu olarak. Onun için bu şekilde yaparız. Aslında benzerlik oranları bir bölü ikidir. Alanlar oranı bir bölü dörttür tabii ki. Yani A dört A şeklinde de yazsanız olur. Beşinci soru A B C eşkenar üçgeninde D ve E noktalarından üçgenin kenarlarına paralel doğrular, doğru parçaları çizilmiştir. Buna göre çevre A B C nedir? A D uzunluğu yedi demiş. A E uzunluğu dokuz demiş. yedisi burada kalacak. Çünkü paralel çizildiğine göre şuradaki açılar altmışar derecedir yöndeşten. altmış, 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 altmış. Aynı şekilde buralar yedi, yedi, yedi oldu. Tamamı dokuz olacağı için buralar iki. Buradaki parçada paralellikten dolayı iki olur. Hatta paralelliklerden dolayı şuradaki parçalarda iki, iki gelecektir. D G uzunluğuna iki demişsek K L uzunluğu dört olacakmış. Şuraya dört dedik arkadaşlar.
Buradan sonra şuna bakarsanız burası bununla paralel. Bu da bununla paralel olduğuna göre paralel kenar oluştuğu için buraya üç kalacak. Şurada da yine bir eşkenar üçgen oluştuğu için üç olmuş oldu. yedi, üç, on, iki de burada var on iki. on iki çarpı üçten otuz altı olarak çevresini bulmuş oluruz. Diğer taraflara bakmamıza bile gerek yok. Devam edelim bir sonraki soruyla arkadaşlar. Evet, yukarıda birinci durumda verilen eşkenar üçgen şeklindeki kağıt kenarlarının orta noktalarını birleştiren doğru parçaları katlanıp ikinci durum elde ediliyor. Daha sonra kenarları paralel D bir ve D iki, D üç, D bir, D iki ve D üç doğruları boyunca kesilerek küçük parçalar atılıyor ve üçüncü durumda verilen görsel ortaya çıkıyor. Buna göre bu işlemden, işlemlerden sonra kağıt tekrar açıldığında kağıdın görüntüsü aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Şimdi e, bunu şöyle yapalım. Buradaki parçalar kesildi, atıldı. Buradakiler bakın bu bunun üzerine, bunun üzerine, bunun üzerine geldi ve köşeler kesildi, atıldı. Yani biz bunu şöyle düşünürsek buradaki bu köşe kesildi, bu köşe kesildi, bu köşe kesildi. E, bu bunun üzerine katlandığına göre buradaki bu köşe de kesildi, bu köşede kesildi demektir. Şöyle bir şekilde. Aynı şekilde buradan da kesildi, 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 kesildi. E, tabii bu buraya geldiği için şunun da bu köşesi kesilmiş olacak. Aynı mantıkla bu köşe, bu köşe kesildi. Kalan yerler nereler arkadaşlar? Kalan yerlere bakalım. Kalan yerler şuralara bakın. Şu kaldı, şu kaldı, şurası kaldı, burası kaldı. Yani e, üç, dört tane altıgen birbirine yapışık şekilde bir parça arayacağız. dört tane altıgen birbirine yapışık şekilde. Ya baktığınızda bu şeklin olduğunu görmüş oluyoruz arkadaşlar. Cevabımız burada E şıkkı olur. Geçelim yedinci soruya. yedinci sorumuz şöyle bir şeklimiz verilmiş. Şekildeki K L M eşkenar üçgeninin köşelerine birer kenarı K L M üçgeninin bir kenarına paralel olacak şekilde eşkenar üçgenler yerleştirerek bir model oluşturulmuştur. A B C çevreleri sırasıyla A B K'nın çevresi eşkenar üçgen olduğuna göre hemen A B K'nın çevresini altı vermiş. O zaman bir kenarı iki, iki, iki oldu. Ee, C D L, C D L'nin çevresi on iki olduğuna göre bir kenarı dört, dört, dört oldu. Diğerininki M E F'ninki, M E F'ninki on sekiz ise altı, altı, altı oldu. Diğerininki otuz olduğuna göre on, on, on oldu. Bunları yazdık. Buna göre A E, C F ve B D'yi soruyor. A E, A E, C F ve B D'yi sormuş arkadaşlar. on dört, iki, on altı. Hepsinden öyle mi geliyor acaba? Yok. E, değilmiş. Şurası on dört, iki daha on altı. on altı artı. Şuradan e, on iki, altı, on sekiz. Şuradan dört, on, yirmi gelmiş oluyor. Bunların toplamına bakacağız. on sekiz, on altı, otuz dört, yirmi daha elli dört olmuş olacak. Burada da cevabımız arkadaşlar D şıkkı çıkacaktır.
Geçelim buradaki son soruya. Son sorumuz şu. Ee, E, C, F, L noktaları birbirine eş olan dört tane eşkenar üçgenin aynı doğrultudaki kenarlarının orta noktalarıdır. B K M noktaları doğrusal ve M N uzunluğu bir santim olduğuna göre B T nedir diye soruyor. Şurası arkadaşlar şöyle e, orta noktalar olduğuna göre şurası doksan derece. Tabii ki bunların hepsi birbirine paralel olduğundan şuradaki açıda doksan derece olmak zorunda. E, orta noktalar demiş. Şimdi e, ben doksanın gördüğü, otuzun gördüğü şeklinde işlem yapacağım için şunların hepsine iki x diyeyim. Buraların hepsine iki x diyelim. Bunları söyleyebiliriz çünkü orta noktalarmış. Yani dört x, eşkenar üçgenin bir kenarı dört x olmuş oluyor. Şurası dört x oldu. doksanın gördüğü on x ise otuzun gördüğü beş x olmak zorunda. O zaman x değerimize bir kalacak. Bizden ne istemiş? B T'yi istemiş. on x. X bir olduğuna göre cevabımız on olacak sevgili arkadaşlar. Evet, bu soruyla birlikte bu testin de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.